Selamlar, hoş geldiniz İkizler Burcu. Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Haftalık bakımınızla devam ediyoruz. Bakalım neler var, neler gözükecek. Niyetlenin, niyetlerinize odaklanın. Hemen kaldırdım şöyle. Nedir bu? İçinizden akanlar. Bakar mısınız? Şimdi bir şeyin yavaşlığı, ahesteliği de var ama durdukça durdukça bence bir olayın demlenecek gibi. Yavaştan, ağırdan aldığın her neyse yavaş yavaş burada demlenme sürecini aldığın işin demlenmiş olarak görünüyor. Evet, bir bakalım size şöyle gösterebildik mi? Parlama var, kalp parlıyor. Bütün karanlığa rağmen, belki olumsuz durumlara rağmen kalp parlamış. Bal peteğiyle uğraşıyorsun. Ne kadar güzel çıktı burası. Şimdi elinde orak bekleyen bir insan var. Bu siz değilsiniz. Şu öndeki insan sizsiniz. Şu orağıyla arkasında bekleyen insan da bir şeyden pay elde etmeye çalışan, işte sizin yaptığınız bir şeyden sebeplenen bir insan. Hani kötü anlaşılmasın, yani sizin hakkınızı alacak falan bir insan olarak görünmüyor. O da sizin yaptığınızdan işte sebeplenen bir insan gibi bekliyor. Oradaki bir oluşumu senin halletmeni bekliyor. Belki senin bir konuşmanla ya da herhangi bir durumunu güncellemenle birlikte o da payını alacak olarak çıktı. Sırtında bir bebek var. Eril dişil enerji fark etmiyor. Burada yüklendiğin şey başlangıç aşamalı bir durum gibi. Bebek büyüyecek olan bir şeyden bahsediyor. Zamanla gelişecek olan bir işte sosyal çevrenizdir, iş hayatınızdır, kariyerce genişlemedir, ilişki hayatınızdaki o zorlu dönemin, zorlu sürecin bitmesi ve verim almaktır. Evet, biraz da burada duygusal olduğunuzu hissettiren bir görüntü var. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bebekten bahsettik. Şuraya geçiyordum. Bakın elinizde böyle bir bal peteği var gibi. Ya şimdi bu tabii keyif demek, keyifte kalmak demek, ağız tadının yerine gelmesi, böyle tatlı olaylar, bir şeyin tatlı tarafında olmak demek, iş, kariyer, işte bir takım çalışmalarınızla ilgili ödül alacağınız bir zaman, bir hafta olabilir. En azından takdir görmek.
Bir daha çok böyle bir de yonca yaprağı gibi de geldi. Dörtlü yonca yaprağı. Şuradaki sizsiniz. Zaten iki aşamasını sizin oluşturduğunuz bir şey. Demek oluyor ki yonca şanslı sayılacağınız bir şey var. Bir konu. Şans elde edeceğiniz bir konu var. Yine bir kader çarkı gibi de hissettim. Nedense şöyle bir çark olarak hissettim. Çarkı çevirmeye çalışıyorsun. Yani basit bir döngüden çıkacak da olabilirsin. Şimdi bu çarkı ifade ettiğine göre hazırlık aşaması, gelişim süreci ve ürün alma döngüsüne geçiyorsunuz artık. Kademe kademe, aşama aşama bu süreçlerden geçecek olabilirsiniz. Ya tabii yine sorumluluklar altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz diyeyim ama siz bu çarkın üzerinde çıktınız. Demek ki bir şeyin üstesinden çok güzel şekilde gelmek var. Ya da almış olduğunuz sorumluluklar zorlayabilir ama onu başaracaksınız. Kuşunuz var. Bakın burada bir kuşunuzu bir kaz gibi, kuş gibi biri elinde tutuyor. Bakar mısınız? Güçlü bir varlık. Yani demek ki işte ilahi zamanlamaya inanman gerekiyor belki. Kadersel döngülere, kadersel bağlantılara, bağlara inanman gerekiyor. Şu an bir kuş bu böyle zavallı zavallı bir kocaman insanın, insan mı diyeyim artık, bir güçlü bir şey, bir varlık mı diyeyim, onun elinde duruyor. Diğer kuş size doğru uçmuş geliyor. Ayağında da küçük bir kalbi getirerek geliyor. T, R, M, W, de çıktı ama orayı bilemem. H harfi olan bir yerden veya bir kimseden haber getirecek olabilir. Diğeri daha bekliyor. O da 3 rakamına bağlı bir şey. Bu da parasal bir durum için sonradan gelecek bir haber olabilir. Evet, böyle bir görüntünüz var. Şimdi ben alt tabağıma da bakacağım ama bir dakikanızı şöyle bir saniyenizi rica edeyim. Bakalım. Şimdi size asi giden biri varmış ama şu an enerjisinde bacaklarının üzerine çöküp bir kurt gibi de. Kendi sıkıntısını yaşar hale gelmiş gibi, yaptığından pişman gibi. T harfi adalet döngüsünde söylüyor. T harfli olan bir şeyin varsa onunla alakalı bir sürecinin böyle birleşim doğurabileceğini, etkileşim doğurabileceğini söylüyor. Birinin kalbi sizin için çarpıyor gibi. Şimdi sizin kalp bölgeniz durgun. Daha çok böyle o kalpteki duygular aşağı doğru dökülüvermiş. Belki birine karşı hissiz olmak, nötr olmak da olur. Ama onun kalbi halen sizin için aynı duygusallıkta diyebiliriz. Yine bakın elinde T harfi tutan sizsiniz. Başınızda şapka var burada.
Başınızda şapka var, elinizde T harfi var. O zaman işte devlet yönlü bir şey, bir durumun, devlet kurumu, devlet dairesi, oralardan gelecek, hukuksal süreçlerden gelecek bir haber bekliyor da olabilirsin. Öyle görünüyor. Bir bakalım buradan ne çıkacak. Büyücü kartı çok güzel. Araba kartı muhteşem. Yine bir kıyamet. Ya şimdi sizde aşk, sevgi var mı? Bakın aşk, sevgi üzerine kurulu bir durumunuz var. Şekillenmesini istediğiniz. Burada keyfinden tadından yenmeyecek olan, ağız tadınızı yerinize getirecek olan ilişkiniz de olabilir. Şimdi burada o ilişkisel durum görünüyor. Şunu bir şundan ayıramadım. Kader çarkı dedik. Bakın zaten oradaki görüntü de kader çarkını çevirmeye çalışan biri gibiydi. Şurada bir görüntü var ya, o aslında burada üst taraftaydı. Sanki onu da siz olarak yorumladık. Üst tarafta yine bir aslan kuyruklu bir insan gözüküyor. Ben şunun devamını çekeyim. Yani çarkın tepesinde duran Sphinx. Bu modelde daha çok çıktınız. Yani bilgelik demek aslında, dengeyi bulmak demek. Dengeyi temsil ediyor. Üst tarafta çıkan sizdiniz. Şu alt değil de üstte görmüştük sizi. Sphinx var bakın orada. Demek ki uygun dengeleri sen ayarlıyorsun, kuruyorsun bazı durumların için. En azından içinize getireceğiniz bir denge süreci var. Yolculuk gözüküyor. İstediğiniz bir yere yolculuk yapacak olabilirsiniz ama biraz geçmişe doğru bir yolculuğun da gözüküyor. Zihnen, kalben birazcık oralarda olmak, birazcık oraları anma halinde var.
Şöyle gösterelim. Yine ticari faaliyetler, bir takım şeyleri geliştirmek adına yola çıkacak, bir takım maddesel durumlar için yola çıkacak. Bazı görüşmeler, anlaşmalar, imzalanacak şeyler, artık iş ortaklıklar adına yola çıkacak da olabilirsiniz. Ama şöyle güncel çerçeveden baktığım zaman birazcık nostalji var burada. Geçmişi anmak, geçmişteki hatta bir aşk öyküsünü masalımsı şekilde anmak ve o durumu, o günlerin havası da olabilir. Yani tabii bu aşka da dair bir kart ama yani senin geçmişte andığın bir durumu ifade ediyor. Nostaljik zamanlar. Ermiş kartı büyü bulduğun, mutluluk bulduğun şeylerden bahsediyor. Birazcık içsel yönelişi, birazcık kabuğunuza çekilme vaktini de söylüyor. Evet, şimdi kader çarkı dedik. İniş çıkışlar olabilir. Bakın burada hem iniş var hem çıkış var. Döndükçe kimine şans kimine şanssızlık getiren bir durum var. Ama işte burada kaderinde kötü dönemin, kötü olayların, kötü durumların geçmesi değil. Yani bir durum sizi yıpratmış olabilir fazlasıyla. O yıpratıcı etkileri olan şeyden uzak durma haliniz bulunuyor. Hayatınızdaki değişimlerden de bahsediyor. Bir rastlantı sonucu, biraz da yonca yaprağı falan dedik, kader çarkı dedik. Rastlantılar var. O rastlantılar sizi doğru yola iletecek, götürecek gibi. Ama genelde yüklenmiş olduğunuz sorumluluklardan da bahsediyor. Böyle hayattaki o pozitif ve negatif olan durumların dengelenmesini de anlatıyor. Bir dengeleniş süreci ve bu dengeleniş süreciyle de tat kazanan bir, yani hayatınızın tat kazanması var. Balımsı bir yapısı da vardı hatırlarsanız. Yüklenmiş olduğunuz sorumluluklar varsa başarıyla yerine getiriyorsun. Miras var. Miras paylaşımı olabilir ya da herhangi bir parasal durumun paylaşılması, maddi bir şeyin paylaşılması, alınacak bir şey de olabilir. Ama orada orakla dedik, böyle sanki bekleyen bir insan var. Orak mı dedik artık, öyle bir biçme aletiyle arkanızda bekleyen bir insan var. Sizin elde edeceğiniz bir paydan ya da sizin yaptığınız bir şeyden sebeplenecek birini de söyledik. Veya tam tersi, sen bir şeyden sebeplenecek olabilirsin. Şansa işaret ama. Ve olaylarınızda hani farklı perspektifler geliştirmenizle alakalı. Yani farklı bir yönden bakmayı becerebileceksin bu sefer. Barış var. Sırlar var.
Henüz söylenilemeyen, içte kalan şeylerden dolayı bir rahatsızlık yaşıyor da olabilirsiniz yani. Yani duygular açığa çıkmamış, sırlar derken duygular açığa çıkmamış. Ya da işte bir şeyler konuşulmamış, kapalı bir kutunun içerisinde kalmış. Bunlar dışa aktarılmak üzere bekletiliyor. Evinizle ilgili değişikliğe gidebilirsiniz. Tabii ev değiştirme, işte mekan değiştirme, iş yeri gibi durumlar olabilir. Ama işte evinizde tabii beğenmediğiniz, hoşunuza gitmeyen, enerjisi size artık uymayan, geçmişte kalan eşyalar, objeler, bilemiyorum, belki onları şöyle bir hayatınızdan çıkaracak da olabilirsiniz. Ev yuva mutluluğu da var yine, yani yuva mutluluğu da var burada. Evet, yapılan iyiliklerinde karşılığını görme hali geldi. T harfi dedik, adalet geldi zaten. Güzel bir başlangıç yapabilirsin. Özellikle askıya aldığın şeyler için güzel bir başlangıç zamanı gelmiş artık. Tek tek arkaya attığınız, arka plana attığınız şeyleri çıkarıp çıkarıp tek tek hayatınıza alıp onları artık kullanacaksınız. Ya da çözüme ulaştıracaksınız. Ya da gecikmiş kararlarım vardır. Onları vereceksin. Daha çok zaten şu kartta da diğerlerinde de hep nesnel bakış açısı var. Yani objektif olmayı her durumda becerebilmek, başarabilmek var. Çözümler var, mantıklı kararlar var. Ve zaten siz şu anın enerjisinde geçmişte yapmış olduğunuz hataların sonuçlarıyla yüzleşebiliyorsunuz. Kendinize öz eleştiri yapacağınız bir hafta aynı zamanda. Sana karşı hep maske takıyorum. Yansıttıklarım bir illüzyon. Şimdi bu insanın hissiyatlarına inanıyor olabilirsiniz ama yansıttığı havalar biraz farklı olabilir. Yani illa bu maskeyi kullanması çok mu yalancı, çok mu hain, çok mu ikiyüzlü, riyakar bir insan olduğunu gösteriyor? Hayır. Kendini olduğundan farklı tanıtmış olabilir. Ama maskelenen, bakın burada duygular. Kupalarda duygular vardır. Yine kupanın içerisinde gizlenen şey size ait olan şeyler aslında. Ve kupa kralında da duygusal şeyler vardır. Sevgi ölüyü bile diriltir. Cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine. Bakın bir sesleniş var sanki burada bir.
Bir karşı taraf sessizse, belirsiz net değilse, belirsizse, bakın burada o duyguların artık vücut bulmuş hali var. Artık anılardan, geçmişten bir çıkma, şu anki durumunuzu güncelleme haliyle birlikte tekrardan dile dökülmesi, o içte kalan, yansıtılamayan şeylerin yansıtılma hali söz konusu. Diriliş var bakın bir aşkla. Tabii bu insanla ilişkinizin evrilmesine de yoracağız bu kartla birlikte. Sizler için ben yorumunuzu yaptım. Neşeli, keyifli, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.